Kanka biz neredeyiz?
Bilmiyorum ki. Paralar cenneti gibi.
Aynen de burada ne olacak?
İnternette görmüştüm. Sanırım burası Squid Game.
Süt Game mi?
Squid Game.
Tamam.
İlk oyun yeşildir, kırmızı.
O ne ya?
Girince anlarsın.
Oyun başlıyor. Ha, ebe tura gibi.
Evet.
Anladım ama kaybedince geberiyoruz.
Evet maalesef.
İkinci oyun. Bu ne?
Kurabiye.
Aa, hadi yiyelim.
Hayır, o kalp şeklini kırmadan çıkar.
Süt lazım. Süt olmadan çıkmaz ki.
Şu çubukla çıkar.
Tamam. Aha. Bitti.
Benim de. Şimdi dövüş oyunu, katana para.
Oo tamam.
Bunu da tamamladık. Şimdi atlamaç.
Kolaymış.
Ama camlar kırılıyor. Dikkat et.
Geçtim gel.
Buradayım.
100 milyar 0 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 artı TL kazandınız.
Oley!
Oley!